Bismillahirrahmanirrahim. Esad Mansur Tefsiri Bakara Suresi 91 ila 92 ayetleri. Yahudilerin düştükleri çelişki. Kendilerine Allah'ın indirdiğine iman edin denilince biz sadece bize indirilene, Tevrat'a inanırız derler ve ondan başkasını inkar ederler. Halbuki o Kur'an kendi ellerinde bulunan Tevrat'ı doğrulayıcı olarak gelmiş hak kitaptır. Ey Muhammed! Onlara şayet siz gerçekten inanıyor idiyseniz daha önce Allah'ın peygamberlerini neden öldürüyordunuz deyiver. Andolsun Musa size apaçık mucizeler getirmişti. Sonra onun ardından zalimler olarak buzağı Tanrı edindiniz. Bakara 91-92. Milliyetçilik yaparak yalnız bize indirilene inanırız deyince Allah Teala onların çelişkilerini şöyle gösteriyor. Bu kitap, Kur'an, sizdeki kitabı tasdik ediyor. Hak olan budur. Çünkü onlar Tevrat'ı tahrif ettiler. Gerçeğinden çok az bir şey kaldı. Allah Teala devamla, de ki onlara, mümin olmuşsanız niye Allah'ın peygamberlerini öldürüyordunuz? Ayrıca Musa'nın size mucizeleri getirmesine rağmen bunu bırakıp bir buzağa taptınız. İçerik olarak onlara şöyle demektedir. Size indirilene bile inanmıyorsunuz. Sizler yalancısınız. Sadece inatçılık yaparak böyle söylüyorsunuz. Çünkü Musa'ya isyan edip bir ineğe taptınız. İşte siz zalimlerin ta kendisisiniz. Böyle yaptığınız için kendi kendinize zulüm ettiniz ve cehenneme de kendi kendinizi siz attırdınız. Zira Allah Teala Lokman suresinde 13. ayette dediği gibi şirk en büyük zulümdür. Bunlar ineğe taptıkları için şirke koştular. Bu nedenle zalim oldular. Ey Muhammed! Ey Müslümanlar! Bunlar hakkı görseler ve peygamber onlardan gelse bile inanmazlar. Ya onu öldürürler ya da onu tekzip ederler. Ancak kendi heva ve heveslerine göre peygamberler gelirse o zaman onu kabul ederler. Bu ise peygamber olmaz. Şimdiki Yahudi devletin liderleri gibi birer cani olurlar. Hakkı ve hakikati çevirip kendilerini haklı çıkartmaya çalışıyorlar. Bu karakteri değiştirmezler. Doğar doğmaz bunları babalarından ve annelerinden öğrenirler.